Bu kuşu yakalamıştık. Serhatlar salmıştı hasta diye. Ama tekrar geldi. Ben şuraya koymuştum ama bir ölüyor zannedersem. Ağzı boğazı dolmuş çünkü Serhat temizledi biraz. Dedi zaten hiç. Hayvan zaten bitik. Bilmiyorum. Günahını da almayalım sahibinin ama hasta diye mi atmış artık. Kuş gidiyor. Yazık ya. Güzel de kuş ya. Ben şuraya bırakayım yine de. Baksana nasıl yapmış. Şimdi salacağız, gelecek bizi fark etmeden kuşların arasına girecek. Kuşlarımız hasta olacak. Zaten zor toparladı kuşları. Şimdi Ali olsaydı yine ilaç verirdi, bilir de ben ilaçtan da anlamıyorum. Kuşun ilaçlık bir şey de kalmamış gibi. Nefesi zor oluyor. Demin ağzından sular geliyordu. Yine de çekeyim bakalım arkadaşlar. Hasta baska gelmişti. Biraz temizledik boğazını falan ama sonra kuşlar hasta diye Ahmet arkadaşımız uçurmuştu. Şimdi fark ettik orada ölmüş. Zaten belliydi yani. Son dakikası olan kuşlar bize geliyor. Bir sefer daha aynısı olmuştu. Yakalamıştık, 5-6 dakika sonra ölmüştü. Yazık ya. Martılar hiç vakit kaybetmedi. Hemen geldiler.